Kıymetli gençler hoş geldiniz. Kazanım bakış testleri ikizkenar üçgen konusu 2 numaralı test ile devam ediyoruz. Soru 1. ABC üçgen ikizkenarlık verilmiş 10 birim uzunluğunda 12 ve 17 santimlik kenar uzunluklarım var. X kaçtır deniyor. Klasik yaptığım işi yapıyorum. Neydi o? İkizkenar üçgende hemen tepeden dik indiriyorum. Bu indiğimiz dikme ne halta yarıyordu? Hem açıortay hem kenarortay hem de yükseklik oluyordu. Yani bu tabanı 6 6 böleceğim. Sonra cihazıma diyorum ki şurada bakın çok tatlı bir üçgen var. Dik kenarlarından biri 6, hipotenüsüm 10, o zaman burası da 8. O zaman noktayı koymamız lazım. Nasıl noktayı koyacağız? Şöyle. Yandaki dik üçgene bakacak olursak hipotenüs uzunluğu 17, dik kenarlarından biri 8. Yani 8, 15, 17 olmalı. O zaman x artı 6'nın 15 olduğunu, yani x'in de 9 olduğunu söylememiz lazım. Geldim 2'ye. ABC üçgeninde ikizkenarlık verilmiş. Kök 34 gibi çok da keyifli olmayan bir uzunluğum var. DC uzunluğu 15. DC eksi BD farkını bana bulabilir misin diyor. DC'nin de BD'den daha uzun <clears throat> olduğu söylenmiş. Gene benzer şekilde yürüyeceğim. İkizkenar üçgeni gördüm. Hemen dik indiriyorum. Tabanı iki eş parçaya bölecek diyorum ama BD uzunluğunun kaç birim olduğu elimizde mevcut değil. Dolayısıyla maalesef kaça kaç böleceğim noktasında bilgi sahibi değilim şimdilik. Şimdi 13'e 13'ü yazıyorum burayı. İkizkenarlığı yazalım buraya. Şu uzunluğun kaç olduğunu bilmiyorum. X diyorum. Haliyle buraya da 15 eksi x diyeceğim. Şimdi şu üçgende şöyle fantastik bir şey yapacağım. Dik üçgende yaptığımız şeyi. Ne yapacağız? Şunu. Diyeceğim ki abi şu uzunluk ve şu uzunlukların kareler toplamı eşittir şu uzunlukla şu uzunluğun kareler toplamı. Burada tamamsak eşitliği yazayım. Yani ne yazıyordum? 15 eksi x'in karesi. 15 eksi x'in karesi artı kök 34'ün karesi 34 eşittir x'in karesi artı 13'ün karesi 169. Yani çaprazda kareler toplamı birbirine eşitliyorum. Güzel bir şey çıkar ümidindeyim. Bakalım neler olacak. Bu parantezi açmam lazım öncelikli olarak. 225 eksi x'in çarpımının 2 katı 30x artı x kare artı 1 de 34 eşittir x kare artı 169. Sadeleşmeler varsa onları halledeceğiz. X kareler birbirini götürsün. O zaman şu ikisinin toplamı 259 eksi 30x eşittir 169 kaldı. Yani buradan elde ettiğimiz şey 30x'in 90 olduğu, haliyle x'in de kaç olduğu 3. Eğer x'i 3 bulduysak işimiz rahatladı. Niye? Buraya 3 dedim. O zaman şurası 12.
Haliyle ikizkenar üçgende dik indirmiştim. Yani şurasında 12 olması lazım. O zaman buraya da yazacağım 9. Peki benden istenen neydi? DC eksi BD farkı. DC'nin 15 olduğu bilgisi vardı zaten elimizde. BD'yi de 9 bulduysak bizden istenen 15 eksi 9 yani 6 olur. B seçeneği cevabımızdır. ABC üçgeninde diklikler verilmiş. 135 derecelik bir açı var. Şimdi bakınız, eğer burası dik, burası dik, burası 135 derece ise haliyle şuraya 45 kalır. Neden? Bu içini boyadığım, şu sarıyla boyadığım dörtgenin iç açılar toplamı 360. Sonra ne diyorum? Madem böyle bir şey var, bir de sorunun ta en sonunda üçgenin ikizkenar olduğu söylenmiş. O zaman ikizkenar üçgende şöyle tatlı bir özelliğim vardı. Onu hatırlamam lazım. Herhangi bir ikizkenar üçgenin tabanının üzerindeki bir noktadan ikiz olan kenarlara indirdiğim yüksekliklerin toplamı 6 ve 2. Kaç ediyor? 8. Bu toplam diyor ki ikizkenar olan üçgenin ikiz olan kenarlarından herhangi birini indirdiğim yüksekliktir. Yani şu kırmızı yükseklik 8'dir diyor. Peki burası 45. O zaman şurası da 45. O zaman 45, 45, 90 var burada. Haliyle burası 8 ise şuna da 8 diyeceğim. O zaman benden istenen AB uzunluğunu da buradan 8 kök 2 olarak yakalamış olacağım. Neden? İkizkenar dik üçgen 45, 45, 90 üçgeninin kenar uzunluklarını zaten hatırlıyoruz. Soru 4'teyim. ABC üçgeninde eşitlik verilmiş. AB BC'ye eşit. Bunları isterseniz şöyle kırmızıyla belirginleştirelim. AB uzunluğu çok güzel olmadı. Bir daha çizeceğim. Evet, AB uzunluğu BD uzunluğuna eşit demiş. <clears throat> BCD doğrusal diyor. 5 birim, 12 birim ve 20 birim var. Buna göre diyor ki CD kaçtır? Şimdi burada da ikizkenar üçgene ait çok tatlı bir özelliğim var. Onu hatırlayacağım. İkizkenar üçgende ikiz olan kenarlara indirilen yükseklikler eşit uzunluktaydı. Yani şunu indirecek olursam bunun da 12 birim olduğunu söylemem lazım. Bu mavinin. Benzer şekilde eğer bu yükseklik ED yüksekliği AE'yi 5 birim olacak şekilde ayırdıysa şurayı da 5 birim ayırır. Peki sonra ne diyeceksin hoca? Al sana bir dik üçgen. Dik kenarlardan biri 12, hipotenüs 20. Haliyle buraya kaç kalmalı? 16. O zaman x'e de kaç vereceğiz? 11 vereceğiz ki orası 16 oluversin.
Evet, bu seneki kitaba özgü yeni bir sorumuz var. Şekil 1'de AB noktalarına sabitlenmiş bir lastik ip kancası varmış. Bunun D noktasında sabitlenmiş bir vinç gösterilmiş. Vinç kolu yere dikey olarak 20 metre yukarıdaymış. Kanca vinç koluna 6 metre, lastik ise zeminle 45 derecelik açı yapana kadar çekiliyormuş. Şimdi 20 metrelik uzunluğa sahip vinç kolunu 6 metreye kadar düşürdüm. Demek ki ben bu işi 14 metre yukarıya çekecek şekilde hallettim. Yani şurayı 14 metre olarak söylüyorum. Ardından ne diyor? 45 derecelik açı oluşturdum. Tamam, buna göre AB kaçtır diyor. Harika. Şimdi eğer burasının 14 olduğunu söylediysek, bu üçgenin de 45, 45, 90 üçgen olduğunu gördüysek, yani ikizkenar bir dik üçgen olduğunu gördüysek, haliyle bu 14'ün yükseklik olduğunu, bir başka deyişle kenar ortay olduğunu da ikizkenar üçgen olduğu için kenar ortay olduğunu da rahatlıkla söyleyebilmem lazım. O zaman dik üçgende kenar ortayım neydi? Abi muhteşem üçlü veriyordu bana. Yani şu minnak parçalarda 14, 14 olmalı. Dolayısıyla AB uzunluğu kaçtır sorusunun cevabına 28 deyip paket yapacağım. Evet, 6'da gene çok sevdiğim bir kalıp var. Bir adet üçgen verilmiş. İçinde bir dik üçgen var. Eşitlikler mevcut. 9, 15, x kaçtır? İkizkenar üçgen gördük. Gene benzer iş yapıyorum. Nedir o benzer iş? Abi tepeden hemen bir dik indiriyorum. Tepeden indirdiğim dikme tabanı iki eş parçaya bölecek. 24 birim uzunluğundaki tabanı iki eş parçaya böleceğim. 12, 12. O zaman şu minnak parçaya 3, şuraya da 12 yazmam lazım. 15 artık silelim. Sonra x'i bana bulur musun diyor. Muhtemelen buluruz. X aynı zamanda burasıdır da. Ne taraftan bulacaksan artık orası sana kalmış. Şimdi bir tane dik üçgen görüyoruz. Nerede? Şurada. Bu ADC üçgeninde bir adet neyim var? Yüksekliğim var. O zaman diyorum ki abi bir tane öklit yapıştıralım buna. Diyelim ki h kare eşittir 3 çarpı 12 yani 36. H'ı da buradan kaç diyelim? 6. Güzel. Bitiriyorum o zaman işi. Nerede bitireceğim? Aha da şu üçgende bitireceğim. Bakınız h uzunluğunu 6 dedik. Diğer dik kenar 12. Yani dik kenarlar arasında 1'e 2 oranı var. 1, 2 kök 5 üçgeninden bahsediyoruz o zaman. Yani x uzunluğu kaçtır diye soran adama diyeceğim ki AB 6 kök 5'sin. Evet, bir ABC üçgeninde 3 tane öncül verilmiş. Bunlardan hangileri doğrudur deniyor. Şimdi hep 3 öncülün hepsi de ikizkenarlığa odaklanmış. O zaman şuraya bir tane ikizkenar üçgen çizelim. Beceremedik. Güzel. Buraya bir tane ikizkenar üçgen çizelim. Şunu biraz da büyütelim.
Diyorum ki eğer üçgen ikizkenar ise, üçgen ikizkenar ise yani şurası A, burası B, burası C olsun. Şimdi bir özellik hatırlayacağız. İkizkenar üçgene ait çok tatlı bir özellik hatırlayacağız. O da şu. Eğer üçgen ikizkenar ise söylemem gereken şey şu. İkizkenar olan üçgenin ikiz olan kenarlarına ait yükseklik uzunlukları birbirine eşit. O zaman diyorum ki ben B ve C köşelerinden çıkan yükseklikler yani HB ve HC birbirine eşitse kenar uzunluklarının birbirine eşit olması lazım 1. Peki ikinci olarak ne diyeceğiz? İkinci olarak şunu söyleyeceğim. Şimdi şekli biraz temizlemem lazım. Bunun içini de temizlemek biraz zor olacak ama o zaman şöyle yapalım. Evet. Şuna eyvallah dedik. Benzer şekilde üçgen ikizkenarsa ikizkenar üçgenin ikiz olan kenarlarına ait neler? Kenarortay uzunlukları da birbirine eşit demiştik. Yani şu üçgen ikizkenarsa B'den ve C'den yani taban köşelerinden çıkan karşı kenarlara giden kenarortay uzunlukları da birbirine eşittir. O zaman birinci öncülün de doğru olduğunu söyleyeceğim. Harika. Peki aynı şeyi açıortaylar için söyleyemez miyim? Tabii ki de söyleyebilirim. Eğer ikizkenar bir üçgenim varsa taban açılarının açıortayları eşit uzunluktadır diyor ve bunun da üçgenin ikizkenar oluşuna bir sebep olduğunu söylüyorum. Yani 1, 2, 3 öncüllerinin hepsi de doğrudur diyeceğim. 7. sorunun cevabına E seçeneği deyip nokta koyacağım. 8'de çok tatlı bir soru var. ABC üçgeninde diklik verilmiş 2 adet. Açıortay var. Şimdi açıortayı belki çok anlamlandıramamış olabilirsiniz ama çok tatlı olacak şimdi. ABC üçgeninin çevresi 36, DE uzunluğu kaç birimdir diyor. Şimdi açıortay kim o? Mesela BD açıortay ve bir 90 derece vermiş bana. O zaman diyorum ki abi şunu uzatsak çok tatlı olur. Neyi? Şu B'yi. Ona en iyisi şöyle uzatayım. Evet, sabit durabilirsen. Hem şöyle. Evet, güzel. Şimdi ne halta yarayacak? AD'yi de uzatacağım. AD'yi. Şimdi bakınız BD hem yükseklik oldu hem de açıortay oldu. O zaman aynı zamanda kenarortay olacak. Yani şu parçanın şuna eşit olduğunu söylüyorum. Aynı zamanda üçgen ikizkenar olacak. Yani şu uzunluk şuna eşit olacak. 1. İkinci olarak benzer işi bu taraftan yapacağım. Yani AE'yi uzatıp A'yı biraz şuradan uzatayım. Öbürüyle yapışmasın. A'yı şöyle uzatıp gene benzer işi yapacağım. Evet, oldu bence. Gene aynı şeyleri söylüyorum. O zaman şu minnak parça şu minnak parçaya eşit olur. Neden? CE açıortay, aynı zamanda yükseklik, aynı zamanda kenarortaydır. Aynı zamanda üçgen ikizkenardır. Yani şu parça şu parçaya eşit olmalıdır. Sonra neler çıktı buradan? Bu uzunluğa A diyecek olursam şu uzunluk A. Bu maviye B diyecek olursam bu B. Ve son olarak şu BC'ye C diyecek olsam zaten orası C. Başka bir şey kalmadı. ABC üçgenin çevresinin 36 olduğu söylenmiş. Yani elimizdeki bilgi şu. ABC kenar uzunluklarının toplamı 36. O zaman biz eğer şu noktaya K noktası diyecek, şu noktaya da L noktası diyecek olursak KL uzunluğunun 36 birim olduğunu söylüyoruz. Peki buradan sonra nasıl bir hadise gerçekleşecek? AKL üçgenine bakacak olursanız, bakınız şu AD uzunluğu DK'ya eşit, AE uzunluğu EL'ye eşit. Dolayısıyla bizim burada DE ile ifade ettiğimiz uzunluğa diyeceğiz ki bu üçgenin orta tabanı. Eğer DE orta tabansa tabanın yarı uzunluğuna sahip olacak. Yani 36 bölü 2'den kaç diyeceğim? 18. Soru 9'dayız. Burada da benzer atraksiyon yapacağım. Bakınız <clears throat> ABC üçgeninde diklik ve açıortay verilmiş. Şimdi CH'ın hem açıortay hem de dik oluşu beni ikizkenarlığa götürmeli. Ama şekil eksik. Yani diyor ki hacı ben bunu bıraktım. Sen devamını getir. Getirelim abi. Şunu şöyle uzatıyorum bu tarafa. BH'ı da uzatıyorum şu şekilde. Güzel. Harika. Şimdi buraya gene bir nokta verecek olursak mesela buraya gene K noktası diyelim. BCK'da ikizkenarlığı görmüş olman lazım. Çünkü CH hem yükseklik hem açıortay aynı zamanda kenarortay olmalı. Bu dursun. DH10 A çok iyi. Niye çok iyi? Çünkü gene benzer şekilde şunu söyleyeceğim. Eğer DH uzunluğu 10 birimse DH haliyle orta taban oldu. Dolayısıyla şu AK uzunluğu da orta taban olduğundan dolayı 20 birim olacaktır. Peki bu dursun kenarda. İkizkenarlıktan söz etmiştik. Onu da işaretleyelim. Yani BC uzunluğunun CK uzunluğuna eşit olduğunu söyleyebilmemiz lazım. Peki soruda başka kullanmadığımız veri var mı? Var. BC eşit 3AC demiş. Ben eğer AC uzunluğuna mesela atıyorum K diyecek olursam K demeyelim. K harfini kullanmışız. A diyelim. O zaman bu mavi dalgalı BC kenarına 3A diyeceğim. O zaman abi burası da 3A olacak. Yani biz aslında 4A uzunluğunun kaç olduğunu söylemiş olduk? 20. O zaman A uzunluğuna kaç demem lazım? 5. Peki benden istenen ne? BC. BC neresi? 3A. 3A ne olacak? 15. Paket.
Gayet tatlı bir soru. Yani hem 8 hem 9 gayet başarılı 10 numara tatlı sorular idi. Onları paketledik. Geldik soru 10 ve testin son sorusuna. Gene bu soru da bu seneki kitapta bulunan yeni sorularımızdan. Kendisine hoş geldin diyoruz ve bakalım neler istiyor bizden. Şekil 1'de verilen mavi bayrağın AC kenarı yer düzlemine dik bir direğe yapışıkmış. Bayrak C noktası etrafında ok yönünde B köşesi direğe değene kadar dönmüş. Çok iyi. Uzunluklar kaç kaç? 25, 25, 20. Şimdi dikkat edecek olursak şurası 25, burası 25 denmiş. BC uzunluğu da 20. Buna göre A noktası ilk durumdaki konumuna göre yer düzlemine kaç santim yaklaşmıştır diyor. Abi ikizkenar üçgeni gördüm mü? Gördüm. Ne yapıyorum? Hemen şılak şuradan tepeden bir dik indiriyorum. İndirdiğim bu dikme ne halta yarıyordu? İki eş parçaya bölüyordu. 10, 10. İkinci 10'u yazmayacağım. Niye? A noktası eskiden şuradaydı. Ve şu uzunluk AC uzunluğu idi. Yani kaç birimdi? 25. O zaman A noktası yer düzlemine ne kadar yaklaştı? Bakınız şuradan şuraya kadar inmiş oldu. O zaman yaklaşma miktarı şu iki nokta, böyle paraleller çizecek olsam yer düzlemine bu iki noktadan bu bahsi geçilen yakınlaşma bu ok ile gösterdiğim yer olacak. Orası da kaç? 25, 10 topladım 35 abi. İzmir. Buradan İzmirlilere selam olsun. Evet kıymetli gençler, böylelikle ikizkenar üçgen test 2'yi tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda test 3 ile beraber olacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Beğenin, paylaşın, abone olun falan filan.